Günübirlik Hayatlar, İrvin D. Yalom. Bir insanın hikayesi ona en çok acı veren yerden başlar. Öyle ya, geçmişi deşmek, acıyı yeniden yaşamak herkesin harcı değildir. Ama bir terapi odasında, bir doktorun karşısında oturduğumuzda geçmiş kaçınılmazdır. Anlatmaya başladığınızda kelimelerinizden çok gözleriniz konuşur. İşte bu hikayeler sıradan insanların ama bir o kadar da derin yaralar taşıyan insanların hikayeleri. Her biri gün içinde akıp giden hayatların içinden seçilmiş, birer kırılma noktasıyla yüzleşmek zorunda kalmış insanlar. Kapıyı açan hastalar her zaman kendilerine ne olduğunu bilmezler. Kimi sadece mutsuz olduğunu hisseder, kimi ise kaybettiği şeyin ne olduğunu bile anlamamıştır. Ama terapi bir nevi aynadır. Bazen görmek istemediğimiz yüzümüzü gösterir, bazen de kendimize itiraf edemediğimiz duyguları gün yüzüne çıkarır. İlk hikaye, Paul. Paul, ömrü boyunca mantık çerçevesinde yaşayan, kararlarını rasyonel sebeplerle alan bir adamdır. Ama bir gün kansere yakalandığını öğrenir. İşte o zaman mantık yerle bir olur. Hayatının kalan süresi belirsizleşmiş, her şey bulanıklaşmıştır. Ölüm, çoğu insanın kaçındığı bir konu. Ama Paul artık kaçamıyordur. Terapi odasına oturduğunda anlatacak çok şey yoktur aslında. Çünkü yıllar boyunca sadece işle, akademik başarılarla uğraşmış, duygularını bastırmıştır. Ama işte şimdi ölümle karşı karşıya gelmek ona zamanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatır. Ne için yaşadım diye sorar Paul. Çünkü hayatta her şey yolundayken bu soru hiç aklına gelmemiştir. Terapi sürecinde yavaş yavaş anlar ki mesele başarı, para ya da akademik ünvanlar değildir. İnsan ruhunu besleyen şey anılar, ilişkiler, tutkular ve bazen de sadece anı yaşamaktır. Ama zaman azalmıştır. Paul'un önünde uzun yıllar yoktur. İşte bu noktada asıl mesele belirir. Bir insan yaşamının son döneminde gerçekten mutlu olabilir mi? Son anlarında bile anlam arayabilir mi? İkinci hikaye, Maggie. Maggie genç yaşlarında büyük bir aşk yaşamış ama bu aşk yıllar içinde geçmişin tozlu raflarında kaldırılmıştır. Maggie genç yaşlarında büyük bir aşk yaşamış ama bu aşk yıllar içinde geçmişin tozlu raflarına kaldırılmıştır. Yine de hayatına devam etmiş, evlenmiş, çocukları olmuş, sıradan bir hayat yaşamıştır. Ama bir gün geçmişinden gelen bir mektup yıllar içinde gömülü kalmış duyguları su yüzüne çıkarır.
Terapiye geldiğinde kendisi de şaşkındır. Neden hala bu adamı düşünüyorum diye sorar. Oysa ki yıllardır görüşmemiştir. Ama duygu dediğimiz şey bazen zihnin bile anlayamadığı derinliklerden gelir. Aşk zaman aşımına uğrar mı? Yoksa bir insan ömrü boyunca birini sevebilir mi? Maggie'nin hikayesi sadece bir aşk hikayesi değildir. Aynı zamanda seçimlerimizin nasıl hayatımızı şekillendirdiğini, bazen geçmişi özlemenin bugünü mahvedebileceğini anlatır. İnsan geçmişini unutmalı mı? Yoksa bazen o geçmişle yüzleşip ona veda mı etmeli? Üçüncü hikaye, Marshall. Marshall hayatı boyunca çok şey yaşamış ama hiçbirine tam anlamıyla tutunamamış bir adamdır. Ne bir işte uzun süre kalabilmiş, ne de bir ilişkide. Sürekli değişim arayışı içinde. Bir yerde huzur bulamamıştır. Ama onun en büyük sırrı gençlik yıllarında yaptığı bir hata ve bu hatanın ona getirdiği suçluluk duygusudur. O gün olanları kimse bilmiyor ama kendisi biliyor. İşte asıl mesele burada başlıyor. Bir insan kendi vicdanıyla nasıl başa çıkar? Marshall'ın seansları geçmişiyle yüzleşmekten kaçan bir insanın adım adım değişimini anlatır. Çünkü bazen insanın en büyük hazinesi kendi zihnidir. Peki, geçmişte yaptığımız hatalar bugünümüzü mahvetmeli mi? Yoksa insan her şeye rağmen kendisini affedebilir mi? Dördüncü hikaye, İkizler. Bu sefer hikaye iki kişi hakkında. Birbirine sıkı sıkıya bağlı iki kardeş. Küçüklüklerinden beri ayrılmazlar ama bir gün biri diğerinden uzaklaşmak ister. Çünkü bağımlılık her zaman bir insana iyi gelmez. İkizlerden biri kendi kimliğini bulmak, kendisi olmak ister. Ama kardeşi bunu bir ihanet gibi görür. Birbirine bağımlı büyüyen insanlar bir gün ayrılmak zorunda kaldıklarında kimliklerini kaybeder mi? Ya da insan kendi hayatını yaşamak için sevdiklerinden uzaklaşmak zorunda mıdır? Terapi sürecinde bu iki kardeşin nasıl farklı bireyler olmaya çalıştığını ama aynı zamanda birbirlerinden tamamen kopmadan bunu nasıl başarabileceklerini gösteriyor. Beşinci hikaye Sara. Sara ellili yaşlarında hayatın bir noktasında sıkışıp kalmış, hisseden bir kadındır. Gençlik yıllarında sanatçı olmak istemiş ama cesaret edememiştir. Sonunda daha güvenli bir hayat seçmiş. Bir işte çalışmış, evlenmiş, çocuklarını büyütmüştür. Ama şimdi yıllar sonra ben ne yaptım diye sormaktadır. Pişmanlık en ağır duygulardan biridir. Sara hayatının geri alamayacağını bilir. Ama içinde hala bir umut vardır. Bu saatten sonra bir şeyler değiştirebilir miyim? İşte burada hayatın belki de en büyük sorularından biri devreye girer. Ne zaman vazgeçmeli, ne zaman devam etmeli?
Bir insan yaş kaç olursa olsun hayallerinin peşinden koşabilir mi? Sarah'nın hikayesi bize geç kalmışlık hissinin ne kadar yanıltıcı olduğunu hatırlatıyor. Belki de hiçbir şey için gerçekten geç değildir. Bu kitap sadece birkaç insanın hikayesini anlatmıyor. Aslında hepimizin içinde bir yerlerde hissettiği ama bazen görmezden geldiği duyguları yüzeye çıkarıyor. Kendi hayatımızda da Paul gibi mantık ve duygu arasında sıkıştığımız, Maggie gibi geçmişimize takılı kaldığımız, Marshall gibi suçluluk duygusuyla yaşadığımız ya da Sarah gibi geç kalmışlık hissine kapıldığımız anlar yok mu? Belki de asıl mesele şu. Hepimiz gün içinde bir şeylere takılı kalıyoruz. Ama asıl önemli olan o takıldığımız şeylerden nasıl çıkacağımız. Hayat günübirlik yaşanan bir şey değil. Asıl mesele farkında olarak yaşamak. Ve belki de bazı soruların cevabını hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Ama önemli olan o soruları sormaya cesaret edebilmek. Bu hikayeleri okuduğumuzda belki de kendi hayatımızdan bir şeyler bulacağız. Çünkü ne olursa olsun hepimiz aynı yolculuktayız. Ve bu yolculukta bazen bir terapistin, bazen bir dostun, bazen de sadece bir kitabın bize ışık tutmasını bekleriz. Bir sonraki özette görüşmek üzere.